Çökmeye başlıyoruz. 3, 4. Vur çök. Vurdum, yükseldim, düştüm. Yükselme esnasında bakın yavaş yavaş aynı zamanda merkeze geliyorum arkadaşlar. İzleyin. Yüksel, vurdum, yükseldim, düştüm. Yani şu değil. Burada dönmüyor. Vurduktan sonra yükselirken içeri dönüyorum aynı zamanda. Tabi bu adam kafasını görenler ama biz şu an yükselmek zorundayız. Hadi bakalım. Tekrar şuradan alalım. 3, 4. Vurdum, oturdum. Düz vurdum, yükseldim, düştüm. Döndüm ve güzel. Buradan kalkışla iki kez sağ elle başlıyoruz. Yani 1 ve 2 ve 3 ve tekrar içeriye geldim. Geri açtım. Vurdum. Düştüm. Düz vurdum. Yüksel. Düştüm. He. Burada kollara da bakalım. Bakın kolumda hiçbir değişme yok. Vurdum, yükseldim. Şimdi düşüyor kolum. Yani şunu yapmayın. Yapmayalım. Karşı taraf böyle yapıyor. Dikkat. Belki yorgunluktan da yapıyor. Sabahtan beri oynuyorsunuz.
Tekrar elleri yapabilir miyiz?
Kalkışı mı? Arkadaşlar siz böyle her oynarken oynamayın. Hem kendinizi yormayın. Sabahtan oynuyorsunuz, ben oynamadım bak. Ben daha yeni oynuyorum. İzleyin, sonra yapalım. Bakın. Kalktım, indirdim kolumu. Diğer elimi gene kaldırdım, aynı elimi. Bastım, döndüm. İçeriye geldim. Geri açtım. Vurdum, çökmeye başladım. Diz vurdum, yükseldim, düştüm. Döndüm. Hadi bakalım.
İki figürü birden yapsak.
Nasıl?
İki figürü birden
İki figürü birleştirelim. 3, 4 ve 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 5 ve 6 ve 7 ve 8 ve 9 ve 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 5 ve 6 ve 7 ve 8 ve 9 ve şimdi dikkat. Bunları tekrar döneceğiz.
Bir de ne görmüşüm ben, bir şey görmüşüm ya.
Ne kadar güzel bir götü var ya.
Evet, şu kalkışı yakalayalım arkadaşlar. Müzikten önce kalkanlar oldu. 8 ve 9 ve 1 ve 2 ve. Bakın yörede dediğim gibi adam önce de kalkabilir. Ne bileyim o gün keyfi yoktur, yorulmuştur. Önce kalkar, figür tamamlar ama yani herkes aynı olsun diye bunları yapıyoruz. Hani illa böyledir diye bir şey yok. Adam kafası nasıl estiyse öyle oynar. Kalkıştan alalım. Son kez. Ya da şuradan alalım. Biz durmadan. Hadi. 3, 4 ve son bir durdum. Yükseldim, düştüm. Döndüm ve 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 5 ve 6 ve 7 ve 8 ve 9 ve. Şimdi buradan sonrası önemli. Tabii oyuna başlıyoruz artık.
Gelelim fasulyenin faydalarına.
Kolay gelsin.
Uğur, sende o müzik var mı sizin sınıfın yaptığı? Telefonda falan. Tavass Bey.
Telefonda yok abi. Tavas mı?
He.
Yok, Cengiz'de vardı ya.
Gelecek mi oralarda?
Cengiz şu an çalışmada, arayayım gelsin istiyorsan.
Ya hani gelmeyecekse sırf bu iş için gelmesin de.
Yani abi Bornova'ya geldiği zaman buraya.